Arkadaşlar, bugün sizlerle bir video oluşturacağım. Bunu daha yeni çizdim. Bir dakika göstereceğim. Ayarlayayım. iPhone, iPhone. Ben size ok-, e, yazdığımı okuyayım, sonra doğrusunu okuyayım. iPhone on altı Pro Max Hello Defne Bahar Arslantürk. Şimdi düzgün okuyayım. iPhone on altı Pro Max Pro Max Hello Defne Bahar Arslantürk. Benim Bahar adım da var. Ama Defne'yi daha çok kullanıyorlar. Neyse, bununla video oluşturacağız. O zaman başlayalım. Ay. Annem bana yeni telefon almış. Açayım bari. Ah, çok güzel. Aşırı güzel. Hem de mavi renk. Arkadaşlar mavi sizde biraz daha açık gözüküyor. Ve siyah da. Ama evet, çok koyu bir renk. Neyse, açayım bari. Açtım. Acaba oyun sitesine mi girsem YouTube'a mı? Telefonumu şöyle koyayım. Bence YouTube açalım yine. Hemen açayım. Açtım. Tabii ki de Feride Özdinç. Acaba hangi videosunda zaten Ahmet'e kışkırtma mı? Sıla ile yurt dışı abur cuburlarını mı? Ee, bugün Fatma ile yer değiştirdim mi? Yoksa Sıla Dündar'ın odasına oyuncak odasına çevirdim mi? Daha daha var işte ama hiçbirini yapmayacağım. Ben çıkacağım. Açtım. Bu sefer oyun sitesine gireyim.
Evet, oynayabilmem için böyle çevirmem gerekiyor. Düz. Ve benim bir de oynayabileceğimiz eşyaları var. Oyun yüklensin, şu an yükleniyor. Ve oyun yüklendi, bakın. Geldiler. Hadi başlayalım. Orada mor çizgiyi geçemiyorlar. Da arkadaşlar ben oyun daha iyi yüklendi. Neyse o şimdi geri gelir. Kalelerine geç, geçirelim biz onları. Kalelerine geçmesi gerekiyor. İşte oyun daha iyi yüklendi. Yüklendi derken başladı. <laughs> Karşımdaki robot kazanamadı. Ne? Oyun bitti mi? Neyse. Bekle, eşyaların silinmesini beklemeliyim. Ve şu yazıları. Tamamdır. Çıkalım. Kapatalım telefonumuzu. Durun, kılıfını da göstereyim. Bu arada kılıfı o açtığımız şeyle aynı. Hemen göstereyim.
Neyse. Şimdi telefonumuzu güzel silelim bakalım. Güzelce bir silelim bakalım. Güp güzel silelim ama aşırı güzel olsun. Çünkü burada gerçekten ıslak. Sildim. Onu geri içine koyayım. Çünkü ben hemen hemen her gün kullanıyorum bunu. Tabii yeni yaptım şeyi de kullanırım anlamında. Neyse şimdi peçetemizi silelim. Arkadaşlar bu arada annemler geliyor. Lütfen duymayın. Az sonra A S M R'ye çekeceğim.
Bak Gassaldayım da bir kere konuşuyor.
Çıkarttım. Tamamdır. Bay bay.